Kanalımıza abone olan emeklilerimizin en çok sorduğu soruları cevaplamaya devam ediyoruz. Sizler de kanalımıza abone olarak hem sorularınıza cevap bulabilirsiniz hem de e, binlerce abonemizin yorumlarından faydalanabilirsiniz. Şimdi hepimiz biliyoruz ki iki milyona yakın E Y T'linin başvurusu var. Çoğuna maaş bağlandı, diğerlerine de maaş bağlanacak. Yine biliyoruz ki E Y T'lilerin çoğunluğu çalışma hayatına geri döndü ve dönmekte. Yine on altı milyona yakın emeklinin çoğunluğu çalışmak zorunda çünkü maaşlar son derece düşük. Peki yeniden çalışma hayatına dönen emeklilerin S G K yönünden, emeklilik yönünden, yıllık izin yönünden hakları nelerdir? Ee, ödedikleri primlerin emekliliğe bir faydası var mıdır? Dolayısıyla sizlerden gelen bütün soruları bu videomuzda cevaplamaya başlayacağız. <clears throat> Öncelikle şunu söyleyelim değerli arkadaşlar. Eğer emekli olmayı düşünüyorsanız yapacağınız işe göre emekli maaşınızın kesilip kesilmeyeceği veya sizden prim alınıp alınmayacağı ortaya çıkacaktır. bir. Emekli olduktan sonra ister S S K, ister Bağkur, ister memur emeklisi olun. Kendi iş yerinizi açıyorsanız ya da şirket ortağı oluyorsanız bu durumda S G K sizden bir kuruş bile prim almaz. Yani özetle emekli olduktan sonra Bağkur kapsamında bir çalışmanız olursa, dükkan açtığınız, iş yeri sahibi oldunuz ya da şirket ortağı oldunuz, S G K sizden herhangi bir kesinti olmaz. Ne maaşından kesinti yapar ne de sizden bir prim yatırmanızı ister. Birinci durum bu. İkinci durum. Emekli olduktan sonra kamuda çalışmaya başlarsak emekli maaşımız kesilir mi? Değerli arkadaşlar, ister S S K'dan emekli olun, ister Bağkur'dan emekli olun, ister kamudan emekli olun. Eğer kamuda, yani devlete ait herhangi bir iş yerinde çalışmaya başlarsanız maaşınız kesilir ve sadece kamudaki maaşınızı alırsınız. Demek ki kamuda çalışma olduğu zaman emekli maaşı kesiliyor. Bunun istisnaları var. Siz zaten bu istisnaların içerisine girmiyorsunuz. İstisnalar nelerdir? Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcıları, bakanlar, bakan yardımcıları, milletvekilleri gibi kişiler yeniden çalışsalar bile maaşları kesilmiyor ama diğer işlerde çalışanların çoğunluğunun maaşı kesiliyor. Şimdi geliyoruz en önemli hususa. Emekli olduk, özel sektörde yeniden çalışmaya başladık. Ya aynı iş yerinde ya da farklı bir özel sektörde çalışmaya başlarsak ne olur?
İki durum var. Eğer ben emekli maaşımı kestirip emekli maaşımı daha fazla olmasını istiyorum diyebiliyorsanız uzun vadeli sigorta kollarına tabi olursunuz. Dolayısıyla sadece çalıştığınız maaş alırsınız. Ama ben hem emekli maaşını almak istiyorum hem çalıştığım iş yerinden maaş almak istiyorum derseniz S G K diyor ki size sosyal güvenlik destek primi ödemen lazım. Ki mantıklı olan da o. Zaten emekli olmanın anlamı şudur. Emekli olduktan sonra maaşını alacaksın, cebine koyacaksın. Bir de çalıştığın iş yerinden maaş alacaksın. İki maaşı alacaksın. Bu durumdakilerin hakları nelerdir? Yani emekliler özel sektörde çalıştıkları zaman hakları nelerdir? Öncelikle şunu söyleyelim. Sosyal güvenlik destek primi ödediğiniz zaman eğer asgari ücret üzerinden çalışıyorsanız normal çalışanlara göre daha fazla asgari ücret alırsınız. Çünkü emekliler özel sektörde çalıştığı zaman bunlardan işsizlik sigortası primi kesilmiyor. Sadece yüzde yedi buçuk oranında prim kesiliyor. Ama normal bir işçiden yüzde on beş oranında prim kesiliyor. Buradan bir avantajınız var. Peki hocam biz bu sosyal güvenlik destek primini ödediğimiz zaman maaşımızda artma ya da azalma olur mu? Hayır. Sosyal güvenlik destek primine tabi olarak çalışıyorsanız, yani hem emekli maaşını hem iş yerinizden maaş alıyorsanız bu durumda emeklilik maaşınız ne artar ne eksilir. Aynen kalır. Yani çalıştığınız sürelerin e, emekliliğinize bir faydası olmaz. Ancak şunu söyleyelim. Çalıştığınız iş yerinde bir iş kazasına maruz kalırsanız ya da meslek hastalığına yakalanırsanız hem emekli maaşını alırsınız hem de iş kazasından dolayı iş göremezlik ödeneği alırsınız. Hem de meslek hastalığından dolayı da iş göremezlik alırsınız. Eğer sürekli bir iş göremezlik durumundaysanız hem emekli maaşını alırsınız hem sürekli iş göremezlik ödeneği alırsınız. Demek ki iş kazası ve meslek hastalığı yönünden faydası var. Peki hastalanırsa bir emekli S G K'dan istirahat parası alır mı? Hayır, alamaz. Peki kadın bir emekli doğum yaparsa doğum yardımlarından faydalanır mı? Hayır, faydalanmaz. Sadece iş kazası, meslek hastalığı yardımlarından faydalanır. Kendi dükkanını açan ya da bir şirkete ortak olan emekli bu durumda iş kazası olursa herhangi bir ödenek alır mı? Ya da meslek hastalığına yakalandı ya da hastalandı veya kadın ise doğum yaptı, herhangi bir yardım alır mı? Hayır, hiçbir yardım alamaz. Çünkü S G K zaten bundan prim kesmiyor. Emeklilikten sonra çalışmaya devam edersek kıdem tazminatı alabilir miyiz? Elbette ki alabilirsiniz. Yeter ki kıdem tazminatı ile ilgili emeklilikten sonra en az bir yıllık çalışmanız olsun ve kanunda belirtilen durumlarda işveren tarafından çıkarılmış olduğunuz takdirde elbette ki alabilirsiniz. Yine kadınlar e, evlendikleri takdirde bir yıldan fazla çalışmalar varsa bunu alabilirler. Diğer şartlarda varsa kıdem tazminatını her zaman alma hakkınız olabilir.
Yine e, bildirimli fesih olursa ihbar tazminatı hakkınız da olabilir. Yine çalıştığınız iş